Bu okulda olmaktan hakikaten mutluyum. Okul insana yaşama zevki veriyor, hayat veriyor.
Evet.
İnsanı dinamik tutuyor. Aslında bütün okullarımızda bu şekilde sanat yönlerinin olması gerekiyor. Hem öğrencilerimizin dinginliği açısından, hem onların derse motivasyonları açısından sanat çok önemli. İnsan hayatında çok önemli. Kültürel olarak çok önemli. Baş öğretmenimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi sanatsız kalan bir milletin hayat damarlarından biri kopmuş demektir.
Evet.
Hayat damarlarının bağlı olması için öğrencilerimizin kendi işlerinde tutarlı, geleceğe güvenle bakabilen ve ülkeye katkıda, her yönden katkıda bulunabilmeleri için sanatla uğraşmaları gerekiyor.
Kendi tercihimle girdim bu okula. Zaten eski okulumda da beni bu okula yönlendirdiler.
Evet. Evet.
Yani hayalim zaten yani böyle resimle uğraşıyorum.
Kendi isteğimle geldim, sevdiğim için geldim yani. Ben resim öğretmeni olmak istiyorum eğer yani başarabilirsem, evet.
Başarabilirsen diyor.
Ben Funda, Bigadis'ten geldim.
Evet Funda, sen de kendi tercihinle değil mi?
Evet, ben de kendi tercihimle.
Evet. Nedir şeyin ne? Amacın ne?
Mimar, iç mimarlık.
İç mimar.
Evet.
Nasıl günümüzde iç mimarlığın şeyi durumu?
Bayağı gelişti yani.
Gelişti mi?
Olanakları falan bayağı iyi.
Evet.
Zaten her geçen gün güzel sanatlara yani şey artıyor.